Herkese merhaba. Yine duyunca şok alacağınız bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Çukur'un hırslı ve kurnaz gelini Ayşe, "Kocalarımla yaşıyorum" dedi, herkes dondu kaldı. Çukur dizisinde Ayşe karakterini canlandıran İrem Altuğ, önceki gece iki beyefendiyle birlikte objektiflere takıldı. Oyuncu muhabirlerin sorusuna "Bir şey yapmıyorum, kocalarımla yaşıyorum, iki kocamla birlikte yaşıyoruz" şeklinde yanıt verdi. Magazin Burada adlı magazin sayfasında yayınlanan habere göre flaşların patlamasıyla şoke olan oyuncunun yanındaki iki beyefendi dikkat çekti. Ayaküstü basın mensuplarıyla sohbet eden ünlü oyuncu sorulara "Bir şey yapmıyorum, kocalarımla yaşıyorum, İki kocamla birlikte yaşıyoruz" şeklinde yanıt verdi. İrem Altuğ yanındaki iki beyefendiyi "Bu eski kocam, bu yeni kocam, biz böyle yaşıyoruz" diyerek tanıttı. İrem Altuğ'un o anlara ait videosuna kısa sürede sosyal medyada onlarca yorum geldi. Birçok kullanıcı oyuncunun muhabirlere şaka yaptığını, söylediklerinde ciddi olmadığını öne sürdü. Öte yandan oyuncunun Instagram'dan da zaman zaman bu tarz esprili paylaşımlar yaptığı göze çarptı. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmından bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.